Topu şunun içine atacağım. Allah, atamadım. Yine deneyeyim. Bir tane camım gitti. Daha çok camım var. Yani bunu da başarırsam. Ha, yavaş yaptığım için camım bir tane daha gitti. Daha bu kadar var. Bunlar gitti. Bunlar kaldı. Öbür harf kaldı. Bunlar gitti. Bu yüzden bir topum kaçtı. Var. <laughs> Bir tane daha camım gitti. Ama daha çok var. <laughs> Attım. Şimdi bunu atacağım. <laughs> Atamadım. Bir tane daha camım gitti. Atamadım. Bu camı da kaybettim. Camım yineden geldi. Atamadım. Gel. Kazandığım camı yine kaybettim. Bir tane camım kalmıştı. Bunu da kaybettim. Bu elde geldi. Bir tane daha camım gitti. Bunlar ikisi gitti. Bir kaldı. İnşallah yaparım. Bu camım da gitti ya. Arkadaşlar, İnşallah yaparım, inşallah yaparım. İnşallah yaparım.